Bir haberin olduğu yerdesiniz siz de. Uzun bir süredir bir mücadeleniz de devam ediyor. Süreç nasıl gidiyor? Gelişmelerle ilgili son durumu sizden alabilir miyiz?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Böyle ziyaretler olduğu zaman da biz de böyle gücümüze güç katıyoruz açıkçası. Aslında süreç evet bütün İzmir'in hatta bütün Türkiye'nin takip ettiği şekilde devam ediyor ama bunun haricinde biz de bütün canlı yayınlarımız aslında şeffaf bir şekilde de bütün herkese gelen evraklara kadar her şeyi izah ettiğimiz bir dönemden geçtik. Bugün 10-11. gündeyiz. Yaklaşık 10-11 günden beri de burada nöbetimiz de devam ediyor. En başından bildiğiniz gibi bakanlığın tahliye kararı ve bize ne yazık ki oradan tahliye etmesinin, daha doğrusu o alandan uzaklaştırmasının sonucunda biz de hemen Meryem Ana Kavşağı'nın olduğu alanda nöbet tutmaya başladık. Hali hazırda da açmış olduğumuz, daha önceden açmış olduğumuz davalar vardı. Hem bu tahliye kararının doğru olmadığına ilişkin hem de tahliyenin usulsüz olduğuna ilişkin açtığımız davalar vardı ve bu davaların da hepsi yürütmeyi durdurma talepli olarak devam etti. Bugün burada meclisimiz olacak. Bu mecliste bütün meclis üyelerimizi ve bütün halkımızı davet ettik. Çünkü Efes Selçuk halkı kendi haklı davasını çok ciddi bir kararlılıkla sürdürdü ve bu kararlılığı aynı zamanda meclis gündemine de taşıyarak aslında biraz daha el yükselterek ve ciddiyetimizin ve kararlılığımızın algılanmasını istiyoruz. Kent hakkı diye bir şey varsa şayet o kent hakkına sahip çıkmak adına da mücadele ediyoruz. Doğal olarak biraz önce söylediğim davalarla birlikte de adaletin hala daha tecelli edebileceğini ve yürütmeyi durdurma kararını, usulsüz tahliyeye ilişkin öncelikle yürütmeyi durdurma kararını alacağımıza olan inancımızı sürdürüyoruz halihazırda.
İzmirlilerin bilmesi açısından biz konuyu biliyoruz. Çünkü sürekli haber olarak işliyoruz, içerisindeyiz.
Evet.
Ama bu uzun bir süreç. Her yıl sürekli gündeme geliyordu.
Evet.
Örneğin Efes Selçuk daha önce AK Parti'nin belediyelerinde, başkanlarında da oldu. Bu sürecin daimi olması için, yani sorunun çözülmesi için temel unsur olarak ne yapılması gerekiyor? Bu yolu örneğin bakanlık size nasıl bir yol gösterecek ya da siz onlara bir öneriniz oldu mu? Bunun daimi olarak çözülmesi için ne yapılması gerekiyor?
Aralık 2023 itibariyle bize olan tahsis süreci dolmuştu. Aralık 2023'te de yine aynı şekilde bakanlıkla görüşmelerimiz devam etti. Milli Parklar Genel Müdürlüğü'yle ve müdürlüklerle görüşmemiz devam etti ve o zaman da onlar artık uzatmayacağız demişlerdi. Bunun üzerine biz yine halk haklı olduğu o davaya sahip çıktı.
Ancak biliyorsunuz hemen Mart ayında 2024'te, yani 3 ay 4 ay gibi bir süreçten sonrasında yerel seçim olduğu için açıkçası genel müdürlük işte şu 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 evrakları getirin bir bakalım diyerek biraz olayı boşa atmaya çalıştı. Bunun üzerine biz de bütün evrakların hepsini de götürdük, teslim ettik. Bunları gerçekleştirdik ve en son raddede de bütün o diplomasiyi devam ettirerek de bu süreç devam etti. Bu şimdi dediğiniz gibi hani Adalet Kalkınma Partisi'nde 2018 yılında bir 5 yıllık yapılmış ama ondan önce bir 20 yıllık yapılmış bir tahsis sözleşmesinden bahsediyoruz. Eğer kentlerin ayakta kalmasını, yerel yönetimlerin ayakta kalmasını, bunu Meryem Ana özelinde ya da Efes Selçuk özelinde söylemiyorum. Aslında bütün yerel yönetimler için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, Adalet Kalkınma Partili belediyeler ya da MHP'li belediyeler, hangi parti olursa olsun yerel yönetimler için söylüyorum. Halkın en kolay ulaşabildiği kamu kurumu olan belediyelerin güçlü olması aslında halkın hızlı hizmet almasına sebebiyet verecektir ve bunu herkes ister herhalde. Yani çünkü burada Efes Selçuk'ta sadece CHP'liler yaşamıyor. Herkes yaşıyor. Dolayısıyla bu sistemin devam edebilmesi için güçlendirilmiş yerel yönetimlere ihtiyaç var. Güçlendirilmiş yerel yönetimler kim ne derse desin mevzuat hükümleri ve aynı zamanda maddi güçlü bir şekilde de durmasına sebep gerekli olabilecek olan işlerden bir tanesi. O anlamda bunun en rahat ve en hızlı çözümü tahsis sürecinin uzatılması ve uzun bir soluklu, nasıl 1996'da yapılabildiyse 20 yıllık, 25 yıllık uzun soluklu bir tahsis sürecine geçmek. Ha, yüzdelik isteniyorsa tabii ki de bakanlık yüzdeliğini işte daha öncesinde yoktu. Yani 2018'e kadar yoktu ama Adalet Kalkınma Partisi zamanında tahsis bedelinin yanında bir de yüzdelik bedel de vermiş o dönemin belediye başkanı. Ben 2019'da Adalet Kalkınma Partisi'nden burayı aldım. Efes Selçuk Belediyesi'ni. Yani yüzdelik mevzusunda da istedikleri bir yüzdeye de getirilebilir makul ve mantıklı bir şekilde ama biz oralara bile gelemedik. Çünkü direkt olarak artık mekanı biz işleteceğiz şeklinde bir cevapla karşılaştık. Bu çok önemli bir gelir kaleminin elinden alınması anlamını taşır ki bu halkın, Filiz Ceritoğlu Sengel'in değil, bu halkın bu paraya ihtiyacı var.
Küçük bir ilçesiniz, turistik bir ilçe ve Meryem Ana'nın park gelirleri bir devletin ya da bir bakanlığın bütçesinde çok da ciddi bir yer edecek bir bütçe değil.
Evet. Evet.
Bunu genel başkan geldiğinde de belirtmişti. Bu kadar olmasına rağmen, yani bakanlık nezdinde bu kadar küçük bir bütçenin kendilerine için çok mu önemli? Bunu siyasi olarak düşünüyor musunuz bu konunun?
Yani şöyle, şimdi bizim hem otopark gelirimiz hem de kişi başı Meryem Ana'yı ziyaret etmekle ilgili olarak giriş bedelini de aldığımız bir bedel. Ne yazık ki akla hemen şu soru geliyor. Bir, burası hali hazırda Menemen Belediyesi olsaydı ne yaparlardı? İki, 2018'de Adalet Kalkınma Partisi'ndeyken ne yapmışlar? Şimdi bu sorulara verdiğiniz cevaplar otomatik olarak ne yazık ki işin çok siyasi olduğunun kanıtı. Velev ki değilse, O zaman koca bakanlık Efes Selçuk gibi küçük bir ilçe için, evet nicelik olarak küçüğüzdür ama nitelik olarak çok büyüğüz. Bütün Türkiye'ye gelen bütün yabancı ziyaretçilerin hepsinin uğrak noktasıdır burası.
Evet.
Böyle bir kentin yok edilmesine sebebiyet olacak bir bütçeden ama bakanlık içinde koskocaman bir sahilde minicik bir kum tanesinden bahsediyoruz. Şunu demek isterdim. Her ikisi de birbirinden daha kötü aslına bakarsanız. Bakanlığın ihtiyacı var deseniz bakanlık bu kadar mı kötü pozisyonda diyeceğim. Öteki tarafta desem ki yok değil aslına bakarsanız siyaseten bu daha da üzücü. Yani açıkçası söylemek gerekirse bunu kamuoyunun vicdanına bırakıyorum ben. Ama dediğim gibi soru şu olmalı. Menemen'de olsaydı aynı şey mi olacaktı? 2018'de Adalet Kalkınma Partisi'ndeydi. Neden o zaman da düşünülmedi?
Başkanım, bir de yalnız başınıza verdiğiniz mücadele gerçekten epey bir ses getirdi ve genel başkan dahi buraya ziyarete geldi, size desteklerini verdi.
Sağ olsunlar, evet.
Ancak şöyle iddialar var. Genel başkan gelene kadar hem partiden hem İzmir'deki bütün ilçelerden ve yalnız kaldığınıza dair iddialar da var. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani ben hiç öyle düşünmüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir aile ve doğal olarak sürecin en başından beri, diplomasiyi götürdüğüm süreçten beri gerek genel başkanım, gerek yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcımız Gökhan Zeybek, gerek Gökhan Günaydın, gerek Ekrem İmamoğlu, gerekse İzmir'deki bütün milletvekillerinin haberinin olduğu ve aynı zamanda da bu konuyu da o diplomasi noktasında da haberleştiğimiz bir noktası vardı bu işin. Ancak bu durum, biz burada titizlendik. Aslında buraya bakmak gerekiyor. Bu Efes Selçuk'un derdiydi. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil. Bu diplomasiyi de götüren Efes Selçuk halkının ve halkın derdiydi. Dolayısıyla bizim direkt ilk başladığımız günden itibaren buraya gelecek olan herhangi bir milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili vesaire gibi bir durum siyasete evriştirdiğimiz imajı verecekti. Bizim derdimiz şuydu ve bu titizliği Sayın Genel Başkanımız da gösterdi ta ki son raddeye kadar. Biz halkla birlikte bir dirence geçtik. Kentin hakkı için bir dirence geçtik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakkı için değil. O anlamda orada bir titizlik vardı, orada bir hassasiyet vardı. Çünkü buraya emekçiyle birlikte ben yalnız da değildim. Ben emekçiyle beraber geldim. Emekçi beni buraya getirdi aslında. Onlar öncelikle bir toplantılar, bütün siyasi partilerin hepsine Selçuk'ta gittiler öncelikle. Adalet Kalkınma Partisi'ne, MHP'ye, DM, CHP, bütün siyasi partilere, bütün odaları ziyaret etti önce emekçiler ve sendika. Ve dediler ki biz bu durumda çok kötü pozisyona düşeriz. Lütfen bize destek olun diye önce emekçi çıktı meydana. Sonra dediler ki başkanım yanımızda olun. Ben de dedim ki önümüzde olun dediler. Ben de dedim ki ben sizin önünüzdeyim, yanınızdayım, arkanızdayım. Ben kentlimin, Emekçimin haklı davasının sadece önderliğini yaptım. Halkla birlikte yukarıya çıktık. Sayın Genel Başkanım da gerçekten ve bütün milletvekillerimiz ve Cumhuriyet Halk Partisi ailesi öncelikli olarak bu işin devlet vicdanıyla, devlet aklıyla ve halkın haklı talebinin siyasete bulaşmadan halledilmesi için çok çaba sarf ettiler. Ama Genel Başkanımın buraya gelmesi, bir gün öncesinde Deniz Başkanımın buraya gelmesi artık bu mevzunun siyasi olduğunu çok net herkes anladıktan sonra geldiler. Aslında bu dediğiniz gibi yalnız bırakılmak değil, stratejinin çok önemli bir parçasıydı.
Son olarak başkanım, meclisiniz de var. Bugün önemli kararlar da alacağınızı umuyorum.
Evet.
Siz olay sürecinden itibaren makamınızı kavşağa taşıdınız, mobil makamı.
Evet. Evet.
Bugün de önemli kararlar alacaksınız.
Evet.
Meclis de burada toplanıyor.
Evet.
Bununla ilgili önemli bir şey olacak mı ya da ne tür kararlarını alacak diyelim ve kapatalım.
Şöyle, dediğim gibi yargıda zaten mevzularımız şu anda ve doğal olarak da oradan gelecek olan kararı umutla bekliyoruz. Oradan gelecek olan kararı bir hukukçu olarak, bağımsız yargıya inanan bir hukukçu olarak umutla bekliyorum. Ama bunun haricinde bundan sonra zaten planladığımız bir sürü programlarımız vardı. Ne halktan eksik ederek ya da bundan sonraki stratejimizi nasıl belirleyeceğimizi biraz sonra meclisimizde de bu işin nereye gideceğini birliktelik ve Kent Hakkı mitingine kadar uzanabilecek bir süreci biraz sonra meclisimde anlatacağım.